Birader geldik kardeşim Luna Park'a ya.
Aynen öyle, geldik valla. Oğlum hadi bakalım lan, ben korkuyorum ama ha.
Mahmut abi korkma vallahi, o kadar korkulacak bir şey yok ya. O arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler ben ve kanalımızı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar Luna Park'a geldik ve hızlı trene falan bineceğiz arkadaşlar. Mahmut abiyle birlikte hızlı trene binmemizi istiyorsa video beğenmeyi ve kanalımızı unutmayın. Hadi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer bu video 10.000 like gelmezse ben o hızlı trene binmiyorum kardeşim. Ve sizi de hapse atıyorum lan.
Ya Mahmut abi ne yapsa atıyorum ya, Allah'tan bir polisinden. Al lan sana yumruk, Allah Allah.
Lan oğlum bak silahımı çıkarttırma benim ha. Sinirlendirme lan beni.
Tamam Mahmut abi sakin olun, tamam. Hadi bakalım gelin birlikte girelim valla. Arkaya gördüğünüz gibi şimdi burada Luna Park'a geldik ve Luna Park'a gireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Luna Park'ın bu da haritası arkadaşlar. Bu haritaya bakaraktan Luna Park'a gireceğiz. Gel bakalım, gel gel gel. Allah lan ben gidiyorum arkadaşlar. Tamamdır, fakirli şey de geldi.
Ha hadi bakalım oğlum, gidiyoruz. Tramvaya bindik ve gidiyoruz. Tren gidiyor.
Ya birader ben korkuyorum ama ya.
Ya fakir o kadar da korkulacak bir şey yok kardeşim ya. O kadar korkulacak bir şey yok yani kardeşim valla. Merak etme arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Hadi bakalım arkadaşlar, gördünüz mü? Şu anda evet trenimiz geldi. Süper. Ama Mahmut abi gidiyor lan önden.
Oğlum hey, sizi bekliyorum burada. Alo gelsenize.
Tamamdır geliyoruz valla, Mahmut abi önden önden gitmişsin.
Allah Allah, Mahmut abi de harbiden önden önden gitmiş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı tren falan var. Abi şu hızlı trene bak.
Oğlum burada ne kadar çok insan var kardeşim ya. Bu ne oğlum böyle? Nereye getirdin bizi evladım ya?
Birader hadi gidelim hadi, hızlı trene binmek istiyorum hadi.
Tamamdır. Hadi bakalım gelin gidelim. Arkadaşlar şuna bakın, vay be. Hızlı trene falan bineceğiz vallahi arkadaşlar. Efsane olacak. Şurada da laptop falan var. Oho. Arkaya şuna bakın. Atlı karınca falan var. Vallahi billahi arkadaşlar efsane şeyler var.
Oğlum atlı karıncaya binelim mi lan?
Ya Mahmut abi çocuk musun sen abicim ya, manyak mısın oğlum? <laughs> Hadi gidelim de binelim.
Hadi lan atlı karınca, atlı karınca oğlum, hadi hadi.
Tamamdır hadi geldik Mahmut abi, hadi. Atlayın bakalım atlı karıncaya. <laughs> Mahmut abiye bak. Arkaya Mahmut abi gidiyor vallahi önde gördüğüm. Hop yükseliyorum. Evet.
Birader birader vallahi billahi efsane bu lan. <laughs> Oğlum yükseliyorum lan.
Oğlum oğlum iyiymiş lan bu.
Ha Mahmut abi vallahi bu böyle. Bu basit. Hadi bakalım atlayın şimdi daha güzellerine gideceğiz. Hızlı trene gideceğiz. Gelin gelin gelin. Gel beni takip edin. Arkadaşlar şimdi hızlı trene doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama var ya hızlı trene Mahmut abi nasıl binecek bilmiyorum.
Lan oğlum sen bana korkak mı demeye çalışıyorsun lan? Neredesin Metin? Aa, gel buldum seni.
Hadi birader hadi gidelim.
Hadi bakalım gelin gidelim valla. Arkadaşlar şimdi hızlı trene doğru gidiyoruz. Bayağı hızlı bir tren arkadaşlar bu. Sizler de şu anda hızlı trene binip gitmemizi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Şöyle hop hop geçtik arkadaşlar, tamamdır.
Hadi bakalım oğlum. Var ya çok korkuyorum ama hayırlısı.
Hadi birader hadi. Ben vallahi şuraya biniyorum abicim.
Hadi bakalım en öne en öne, hayır hayır en öne.
Lan oğlum en öne binmeyelim.
Birader bence de binmeyelim ya.
Ya yürüyün oğlum en öne ya, en öne hadi. En ön daha korkunç oluyor. Hadi bakalım bindiğinize göre ben de bindim. Allah lan oğlum en öne en öne gelin gelin <laughs> öne binin öne binin.
Tamamdır oğlum, ben bindim. Hadi bakalım gidiyoruz.
Birader oğlum bak korkuyorum ben abicim. Bu çok hızlı birader.
Ya bir şey olmaz fakir, en fazla hızlanır yani. Hani o kadar korkulacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda hızlı trene bindik ve yukarı doğru çıkıyoruz. Haydi bismillah arkadaşlar. İnşallah var ya Mahmut abi korkmaz.
Lan oğlum vallahi bak korkmaya başladım ben ha. Lan kardeşim bu ne böyle? Bu bayağı yukarı gitti.
Birader oğlum ben de korkuyorum lan.
Vay arkadaşlar ben de az bir şey korkmuyorum değil yani. Gerçekten ben de şu an korkuyorum yani. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan oğlum Allah kahretsin. Olamaz. Olamaz olamaz.
Birader olamaz.
Allah! Oo, lan ne oluyor lan, ne oluyor?
Allah birader.
Arkadaşlar ne oluyor? Oha yok artık.
Oğlum çok korkunç bu. Durdurun lan treni. Treni durdurun, ateş ederim vallahi. Treni durdurun.
Birader, birader ölüyoruz birader.
Allah kahretsin arkadaşlar. Oğlum bu bayağı hızlı. <laughs> Arkadaşlar çok hızlı. Olamaz lan, durdurun artık şunu. Ay iğrenç arkadaşlar. İn bundan ya. Bu ne böyle?
Lan <laughs> midem bulanıyor. <laughs> Vallahi kusacağım oğlum ben.
Mahmut abi lan dondun mu?
Oğlum <laughs> midem bulanıyor oğlum. <laughs>
Birader vallahi Mahmut abi kusacak ya.
Tamam tamam hadi bakalım gelin daha güzel şeyler bineceğiz. Çarpışan arabaya bindi mi? Geçer hadi. Gel Mahmut abi gel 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 gel. Arkadaşlar şimdi çarpışan arabaya doğru şöyle gidelim.
Hadi oğlum hadi, geldik mi?
Geldik birader galiba şurası.
Evet evet geldik, hadi bakalım gelin gelin gelin. Arkadaşlar şunlara bakın. Vallahi billahi şimdi bunları bineceğiz arkadaşlar. Ben şunu kaptım arkadaşlar. Hop hadi bakalım bin bin bin.
Gel lan buraya gel. Bak ben de maviyi kaptım. Gel bakalım, tam benim rengim, polis arabası, hop.
Birader, birader bana çarpmayın ya.
Allah Allah sana şimdi şöyle dönelim arkadaşlar, hop. Arkaya vallahi billahi var ya. Şunu çarpacağım da çarpamıyorum ki arkadaş. Hop şöyle hop arkadaşlar Allah. Oo tokuştuk arkadaşlar orada vallahi. Şimdi şöyle hop şöyle arkadaşlar hop tak. Arkadaşlar vallahi Mahmut abiyle iyi tokuşturduk.
Lan oğlum gel lan buraya, bana çarpmanın bedelini ağır ödeyeceksin. Gel lan buraya, hapse atacağım seni. Polise çarptın ha.
Ya Mahmut abi burada yapma bari Allah'ını seversen ya. Bir polissin diye. Manyak mısın nesin Mahmut abi?
Birader harbiden Allah.
Oğlum ne oluyor lan, yavaş çarp biraz. Ayağımı vurdum manyak.
Tamam tamam hadi gelin artık inelim bundan. Arka bu da böyle. Vallahi efsaneymiş arkadaşlar. Evet daha da çok güzel yerlere gideceğiz. Gelin buraya silah savaşı yapacağız.
Ne? Silah savaşı mı?
Yok artık birader.
Aynen öyle, paintball'a gidiyoruz. Gelin beni takip edin. Gelin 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 gelin. Arkaya bakın, bunun arkasında da redstone varmış. Neyse yürüyün hadi. Hadi devam edin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi burada bu kuleye geldik. Silah savaşını yapmadan önce tabii ki de burada bir kuleden böyle bir yukarı çıkacağız ve aşağı ineceğiz.
Yok oğlum, ben buna hayatta binmem. Yok kardeşim, benim midem bulanıyor, binmem.
Birader harbiden ya ben de binmem.
Oğlum binmem diyorsan binmem lan.
Ben buna binmem diyorsam binmem kardeşim.
Ya Mahmut abi lütfen ya, kırma bizi.
Yok oğlum binmem. Sizi de kırarım. Anında böyle kırdım işte. Binmiyorum kardeşim, yok.
Ya bileceksin lan Mahmut abi, vallahi polissin sen ya. Al lan sana al.
Lan oğlum bana bak, döverim ha seni. Yumruklarım valla. Adam gibi dur lan fakir.
Tamam Mahmut abi gel gel. Bir şey yok, tamam gel, çalıştırmayacağım.
Yemin et. Tamam oturup dinlenirim ama çalıştırma sakın. Tamam mı kardeşim? Of ya. Abim oh be, rahatmış burada ha.
Tamam çalıştırmayacağım Mahmut abi, merak etme.
Birader çalıştırma ya, ben de korkarım vallahi.
Yok yok fakir, çalıştırmayacağım. Hadi bakalım gidiyoruz.
Lan oğlum lan durdurun şunu. Durdurun lan şunu. Allah.
Birader, birader ne oluyor?
Allah arkadaşlar oğlum bayağı Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Lan ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Lan uçuyoruz galiba. Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan oğlum seni var ya öldüreceğim Metin. Öldüreceğim seni. İndir lan bizi buradan. İndir bizi buradan.
Tamam Mahmut abi sakin ya. Atlayın hadi. Geldik işte.
Birader oğlum vallahi billahi var ya ben de çok fena korktum.
Lan bir daha sana güvenen namerttir lan. Sana bir daha güvenen namerttir kardeşim.
Tamam Mahmut abi o kadar sinirlenme ya. Gelin hadi. Hadi gidiyoruz bakalım. Arkaya şimdi tabii ki de silah savaşı yapmaya doğru gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Efsane olacak. Şuna da binsek mi acaba ya? Neyse dur, silah savaşı yapalım, ondan sonra ona da bineriz arkadaşlar. Abi hızlı tren gerçekten çok zevkliydi arkadaşlar. Evet silah yapmaya doğru, silah yarışı yapmaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi silahlarla paintball oynayacağız. Efsane olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paintball'a doğru geldik. Bu arada benim 1500 kredim var arkadaşlar. Bunlarla birazdan drone alacağız, oyuncaklar falan alacağız.
Oğlum ben oyuncak falan istemem lan. Çocuk muyum lan ben? Manyak mısın nesin? Şimdi bak silah yarışında sizi nasıl tokatlıyorum izleyin. Ben polisim oğlum.
Harbiden lan bu polis.
Ya bir şey olmaz, polisse polis. Hadi bakalım gel fakir, biz ikimiziz, o tek.
Tamam lan hadi bakalım. Siz ikinizsiniz ben tekim. Hadi bakalım oğlum hadi. Heh, hadi bakalım. Şimdi tekim ben, siz ikinizsiniz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aldık silahları bakalım. Şimdi arkadaşlar Mahmut abi de karşıda olması lazım. Hop şöyle arkadaşlar pat. Hadi bakalım pat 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 pat. Arkadaşlar neredesin lan Mahmut abi?
Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Al lan sana, al lan sana ha. Ne oldu lan? Alayınız gelin oğlum. Tehdit var oğlum. Alayınız gelin lan.
Allah Mahmut abiye bak, arkaya Mahmut abiye bak. Çıldırdı lan bu Mahmut abi. Allah rengimizi boyuyor bizi.
Birader yardım et.
Tamam fakir, tamam geldim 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 geldim. Hadi bakalım arkaya Mahmut abi şöyle tokatlıyoruz. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda biz yeniyoruz galiba. Tam emin değilim ama arkadaşlar. Hop şöyle hızlı hızlı gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Şöyle Mahmut abiyi tokatlıyorum tokatlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam lan tamam. Durun lan, teslim oluyorum durun.
Tamam Mahmut abi, oyun bitmiştir. Biz kazandık.
Ya neyse ya hadi bakalım bu seferlik de böyle olsun.
Hadi birader oyuncak almaya gidelim.
Hadi bakalım gidelim.
Hadi bakalım oğlum şuradan bir oyuncak al bakalım bize.
Hadi birader al.
Tamamdır fakir, alayım hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şuraya bir chat'i açalım arkadaşlar tabii ki de. Şimdi biz buradan ne alacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Biz buradan tabii ki de bir tane arkadaşlar ne alayım ne alayım ne alayım, basketbol topu. Hepsinden alayım arkadaşlar şöyle. Şöyle hepsinden alıyorum arkadaşlar. Hop 1800 kredi tuttu. Oha dur bir dakika.
O zaman şöyle yapalım. Aynen. Tamamdır, hepsini aldık.
Hadi bakalım kardeşim, geliyor oyuncaklar.
Birader birader vallahi billahi oyuncak aldın lan.
Evet arkadaşlar, oyuncak aldık, geliyor.
Aldım oğlum oyuncakları, aldım. Al lan oyuncakların hepsini al. Al bakalım, nasıl kardeşim, beğendin mi?
Beğendim vallahi. Aa, arkaya oyuncaklar fena. Oha, köpek balığı. Şimdi basketbol topunu şöyle bir atayım arkaya, basketbol topunu. Ama Mahmut abiye bak.
Oh, ben böyleyim kardeşim bundan sonra.
Neyse arkaya basketbol topunu aldım. Şöyle attım arkadaşlar. Fakir tut kardeşim. Videomuzda arkadaşlar son yarım arkadaşlar. Video ben Turgut'un. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağ sol tıkla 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 hızlı olun arkadaşlar. Sağ sol tıkla hadi bakalım. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Görüşürüz bakalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağda solda iki tane video arkadaşlar. O iki videoya kesinlikle tıklıyorsunuz. Tıklamayanlar bizden değildir. Amin arkadaşlar. Görüşürüz.